Susma, haykır, şiddete hayır.
Merhaba sevgili seyirciler. Bugün 10 Mayıs 2024 günlerden Cuma. Kocaeli Üniversitesi Haber Ajansı Akşam Bülteni'ne hoş geldiniz. İlk haberimiz eğitimde şiddet konulu. Öğretmenler şiddete karşı bir günlük iş bırakma eyleminde birleşti. Hayatını insan yetiştirmeye ve aydınlık bir gelecek yaratmaya adamış öğretmenlerden birini daha cinayete kurban verdik. 7 Mayıs 2024 tarihinde İstanbul Eyüp Sultan'da özel bir okulda müdürlük görevini yürüten İbrahim Oktugan 5 ay önce okuldan atılan 17 yaşındaki eski öğrencisi YK tarafından makam odasında silahla vurularak öldürüldü. Bu olay eğitim camiasını bir kez daha ayağa kaldırdı. Birçok nedenden ve sendikal ayrışmalardan dolayı bir türlü bir araya gelemeyen öğretmenler artık yeter, yaşamak istiyoruz diyerek şiddete karşı amasız fakatsız omuz omuza yan yana geldiler. Eğitim emekçileri ve sendikaları öldürülen İbrahim Oktugan öğretmenimiz öznelinde yurdumuzda hayatın her alanında yükselerek devam eden şiddet ortamına dikkat çekmek için 10 Mayıs 2024 tarihinde bir günlük iş bırakma eylemi kararı aldılar. Tüm yurtta büyük bir katılımla gerçekleşen eylemler İzmit'te Cumhuriyet Caddesi yürüyüş yolu Sabri Yalım Parkı'nda saat 10'da toplanarak başlandı. Eğitim sendikalarının tümünün destek verdiği iş bırakma eylemi binlerce eğitim emekçisinin katılımıyla susma, haykır, şiddete hayır sloganlarıyla yürüyüş yolu üzerinde uzun bir kortej oluşturularak devam etti. Sloganlarla devam eden yürüyüş esnasında güzergah üzerindeki okullarda bulunan öğrencilerin ve sokaktaki halkın öğretmenlerine verdikleri destek gözden kaçmadı. Şiddete karşı bir günlük iş bırakma eylemi Kocaeli Valiliği yerleşkesi önünde yapılan basın açıklamasıyla son buldu.